Aslan Yaman'ım.
Hala?
Yaman Bey, almayacaktık ama zorla.
Akça hala?
Oğlum. Küçük bir çocuktun son gördüğümde. Nasıl da değişmişsin. Adın gibi Yaman olmuşsun. Ama gözlerin hep aynı.
Nasıl mümkün olabilir bu? Haberin gelmişti. Öldü demişlerdi.
Sizden uzak kaldığım her gün öldüm. Ama şimdi 30 sene sonra seni gördüm ya, yeniden doğdum oğlum.
Söyledikleri doğru olabilir mi? Halam mı bu kadın?
İyi misin sen? İçerideki misafir kim?
Babamın kız kardeşi. Yıllar önce babamın ameliyat parasını karşılayabilmek için bir Suriyeli aşiret reisiyle evlenip gitmişti. Hatırlıyorum o günü. Bir telgraf gelmişti. O mahvolmuştu. Biz de. Trafik kazasında öldüğü yazıyordu. Yıllarca öyle bildik. Yok. Bu imkansız.
Kimsin sen?
Oğlum.
Benim halam öldü. Yıllar önce.
Gözlerindeki o kor bakışlar. Çocukken neyse şimdi de aynı. Ama yıllar beni çok değiştirdi. Ben kendimi sana nasıl...
Atacak kadını konaktan.
Hatırladın mı bunu aslan Yaman'ım?
Ben yanmayayım diye kolunu siper etmiştin. Sıcak su benim yerime senin üzerine dökülmüştü. Otur. Öldüğünü söylediler bize. Bunca zaman. Neden? Nasıl oldu anlat.
Şimdi beni böyle karşında görünce mezardan çıkıp gelmişim gibi oldu değil mi? Haklısın. Sizi bırakıp gittiğimde küçüktün daha. Yine aslan Yaman'ım diye severdim seni. Baban, abim benim canımdan bir parçaydı biliyorsun. Hastalanınca perişan oldum. Bir haber geldi sonra. Beni isteyen bir aşiret reisi varmış. Suriyeli. Büyük bir başlık parası teklif ettiler. Babanın ameliyat parasına denkti. Ben de
Gittin. Babam için.
gittim. Kardeş candır. Onun için her şey yapılır. O yaşasın diye kalbimi bile çıkarır verirdim. Yapacağım buydu. Yaptım.
Ama evlendiğim adam gaddar, gittiğim yer hapishaneymiş meğer. Bir köy. Ne elektrik, ne telefon. Kapıdan burnunu uzatmak yasak. Beni de kuma almışlar. Hasret çöktü. Evimi, abimi aramak istedim. İzin vermediler. Siz peşime düşmeyin, arayıp sormayın diye öldü haberi yolladılar. Bunca yıl haber edemedim size. Yaşadığımı söyleyemedim. Çocuğum da olmayınca iyice esir bellediler beni. Üzülme sakın aslanım. Ben bir an bile pişman olmadım. Başımı eğmedim. Rabbim şahidimdir ki yine olsa yine giderim gözümü kırpmadan. Sırf abim yaşasın diye.
Ama olmadı. Parayı babama bırakmadı o alçak kadın.
Yaptıkları yanına kalmaz. Ne bu cihanda ne öteki. Yüce Rabbimin adaleti şaşmaz. Bazı şeylerin önüne geçilmiyor. Abimin yaşaması için küçük bir ümide bile canımı vermeye hazırdım ben. Ama olacakların önüne geçilmiyor.
Peki şimdi nasıl gelebildin?
O zalim savaşta öldü. Aşiret dağıldı. İşte ben de böylece yollara düştüm. Önce eski mahalleye gittim. Çok aradım ama buldum o evi. İçimde bir ümit oldu onu bulacağım diye. Ama öğrendim ki Mevlüt öleli yıllar olmuş. Sonra seni mahalleli anlattı bana. 3-5 kuruşumu alır giderim ailemin yanına. Yamanıma destek olurum dedim ama Seni böyle güçlü kuvvetli gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem. Dağ gibi benim oğlum. Maşallah.
Babam için yaptıklarından sonra daha sensin hala.
Aslan oğlum. Yiğidim. Şimdi söyle bakalım bana. Nerede benim Ziya'm? Nerede Yalçın'ım?